E, bu cübbeli de görülen bir uslup, yani dinle, mukaddesatla ilgili böyle alaycı, göya alaycı yahut e, garip, saygıya uygun olmayan usluplar. E, bu konuda ben daha önce de uyardım. Son derece tehlikeli ve çok yanlış bir harekettir. Haram olur bu. E, ahirette cehennemin kenarına getirildiğinde bu arkadaş bu espriyi yapamaz.
İnşallah.
Göya espriyi, göya alayı yapamaz. E, ölüm anında da bunu yapamaz. Tam canı çıkmak üzereyken de bunu yapamaz, değil mi?
Evet.
Yani espri yapacak takatı olmaz, yapamaz.
İnşallah.
Buna çirkin cesaret derler. Böyle göya espri olan şeylerden de kaçınacaklar. Çünkü çok itici ve çok rahatsız edici duruyor. Biz Allah'ı çok seviyoruz, Kur'an'ı çok seviyoruz. Allah'a içten bir saygıyla, derin bir korkuyla bağlanılır. Bu korku, Allah korkusu, Allah'ı derin aşkla sevmemize ve çok güzel ahlaklı olmamıza vesile olur. Çok güzel sevginin kökenidir. Derin sevginin kökenidir Allah korkusu.
İnşallah.
Öbür türlü laubali, saygıya uygun olmayan üslup çıkıyor, görüyorsunuz.